Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey; hava, renk, eda, iklim, o benim zaman, mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak Yalnız onda ermiş misale ve kavuşmuş rüyalar onda onda misale İstanbul benim canım vatanım da vatanım İstanbul İstanbul Tarihin gözleri var surlarda delik delik Servi, endamlı servi, ahirete perdelik Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma kırat Pırlantadan kubbeler, belki bir milyar kırat Şahadet parmağıdır göğe doğru minare Her nakışta o manı Öleceğiz ne çare Hayattan canlı ölüm Günahtan baskın rahmet Beyoğlu tepinirken Ağlar Karaca Ahmet O manayı bul da bul İlle İstanbul da bul İstanbul İstanbul Boğaz gümüş bir mangal kaynatır serinli. Çamlıca'da yerdedir göklerin derinli. Oynak sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mahzun, resimde eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar. Perili ahşap konak, koca bir şehir kadar. Bir ses, bilmem tambur gibi mi, ut gibi mi, cumbalı odalarda inletir katibini. Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gerge fişler yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, moda kurumlu, adada rüzgar, uçan eteklerden sorumlu. Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından, hal açılıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar, güleni şöyle dursun ağlayanı bahtiyar. Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan, İstanbul, İstanbul.